Merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda yine tarih sayfalarında geziniyor ve bu gezintide Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili bazı anılara yer vereceğiz. Bunu yaparken bazen araya kendi yorumlarımızı da ekleyeceğiz. Hazırlasanız başlayalım. Buyurun. Bildiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra bir harf ve alfabe devrimi gerçekleştirildi. Bu devrimin gerçekleşme tarihi 1 Kasım 1928 şeklindedir. Ancak devrim henüz yapılmadan önce, Cumhuriyet devrimlerinin halka anlatılmasında önemli rol oynayan bir kurumun Ankara'daki merkez binası yapılırken, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, bina inşaatını ziyaret etmiştir. Bu ziyaret sırasında, girişte holde nelerin yer alacağını sormuş ve aldığı yanıt üzerine, üstünde Latin harfleri yazılı bir kağıt bırakmıştır. Yazıyı alan mimar ve işçiler, henüz devrim gerçekleşmemiş olduğundan herhangi bir şey anlamamış, yazıyı kopya etmek suretiyle salon duvarında yer almasını sağlamışlardır. Bu tarih, 20 Ekim 1927 tarihidir. Dediğimiz üzere daha harf devriminin gerçekleşmesine bir yıl vardır. Daha sonraki bir tarihte Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk inşaatı ziyarete tekrar geldiğinde yazıların duvara işlendiği görür ve oradakilere, burada ne yazdığını biliyor musunuz, diye sorar. Elbette kimse yanıt veremez. Ulu Önderimiz, bir yıl sonra anlarsınız, diyerek binayı terk eder. Harf devrimi ilan edildiğinde, o yazı tekrar okunur ve ne olduğu anlaşılır. Yazı, eminim pek çoklarınızın ezbere şekilde bildiği atamızın gençliğe hitabesidir. Tarihin sayfalarında gezinmeye ve atamızın yaşadıklarından dersler çıkarmaya devam edelim. Bu defa kadın hakları ve kadın erkek eşitliği ile ilgili bir olayı anlatalım. Yine Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde ve fakat henüz kadın hakları yönünden adımlar atılmamışken, kadınlarla erkeklerin aynı salonda toplanmasını talep eder Ulu Önderimiz. Kadınlar ve erkekler gelirler ancak odanın bir tarafında kadınlar, diğer tarafında da erkekler kendi başlarına toplanmış durumdadırlar. Ne kadınlar erkeklere yönelmiş ne de erkekler kadınlara tanışma girişiminde bulunmuşlardır. Sadece birkaç kadın ayakta durmakta ve özellikle Ulu Önderimiz ile görüşmeyi beklenmektedir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ortama girdiğinde durumu görür ve çocuklar, ayakta duran hanımlara saygı gösterin ve onlara ikramlarda bulunun. Oturanları kıskandıralım. Yavaş yavaş hepsi kalkar, der. Bunun üzerine oturan kadın ve erkekler de bir araya gelmek ve tanışmak için ayağa kalkmaya başlarlar.
Şimdi burada bir parantez açarak, konuyla ilgili biraz durup, düşünmek gerek sanırım. Bahsedilen ortam öyle sıradan kişilerin olduğu bir ortam değil. Çoğu Avrupa görmüş, Avrupa görmeyenleri ise bir şekilde oradaki toplum yapısı ve kadın erkek ilişkileri konusunda bilgi sahibi olmuş kişiler. Buna karşın, kendi memleketlerindeki durumun değişmesi yönünde herhangi bir adım atmaya cesaret edemiyorlar. Hani denir ya toplum baskısı diye. İşte ona maalesef ve ne yazık ki yenik düşmüş kişiler bunlar. Ne kadar aydın görünseler, ne kadar modernlik taraftarı olsalar da bunu kendilerinin yapmasına cesaret edemeyen insanlar. Ancak, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk işte farkını ortaya koymuş ve olmaz denileni bu olayda da yaparak göstermiştir. Sosyal yaşamda kadın ile erkeğin ayrı olmasının, o toplumun ne kadar zararına olduğunu en iyi bilenlerden biridir Ulu Önder. Kadınsız bir toplumun yarım, sakat bir toplum olacağının farkındadır. Onu sosyal hayata sokmanın, iş gücüne katmanın, fikir dünyasında, sanat dünyasında yer almasını sağlamanın ne kadar önemli olduğunun bilincindedir. Bu nedenledir ki kadına son derece önem vermiş ve onu pek çok açıdan dünyanın en ileri haklarına sahip kılmaya çalışmıştır. Bu durumda anlamlandıramadığımız konu ise, içinde bulunduğumuz dönemde onu sevmeyen ya da onun ülkemizi ve toplumu götürmek istediği hedefi beğenmeyen kadınların var olabilmesidir. Onun ortaya koyduğu fikir ve devrimler olmasa, kendisinin değeri öküzden bile sonra gelecek olan Türk kadınının, kendisinin el üstünde tutulmasını isteyen bir öndere karşı böyle bir tavır içinde olması, olabilmesi gerçekten akıl ve mantık dairesinde aranamayacak kadar düşük bir düşünceyi ortaya koymaktadır. Türk kadını, binlerce yıldır erkeğiyle aynı düzeyde olmuş, toplum içinde her zaman söz hakkına sahip bulunmuş, kendi kararlarını yine kendi özgür aklıyla alagelmiştir. Dolayısıyla umarım ve dilerim ki, kendisini karanlıklara götürmek isteyenlere, adeta ev hapsinde tutmak ve sadece bir doğum makinesi gibi kullanmak isteyenlere, her türlü cezayı ve adaletsizliği hak görenlere gereken tepkiyi gösterir ve Cumhuriyet kazanımlarına sahip çıkar. Aksi halde sadece kendisi değil koskoca bir ulusun da geleceği tehlike altında olacaktır. Açtığımız parantezi burada kapatalım ve tarih sayfalarında, Ulu Önderimizin bedenen de aramızda olduğu yıllardaki gezintimize devam edelim. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, zamanın birinde, inşaatı devam eden bir binaya gider Ankara'da. Mevsim kış, hava karlı, bina ise çok soğuktur. Atamızın geldiğini öğrenen bir inşaat ustası, amirine haber verir. Amir, atamızı karşılar. Atamız karlar içinde gelmiş ve binanın inşaatını incelemek istemiştir.
Kendisine en azından bir çay ikram edilmek istenir ancak bardak yoktur. Bunun üzerine çalışanların da kullandığı bir tahta kaşık yıkanır ve bir tencere içerisinde demlenmekte olan çaydan diğer çalışan ve idarecilerle beraber içilir. Bu, onun ne kadar halktan biri olduğunu gösteren binlerce örnekten sadece birisidir. Ayrıca bu esnada atamız, inşaatta çalışan ustalardan birinin bir kolunun olmadığını görür ve nedenini sorar. Usta, Afyon cephesinde bir kolunu kaybettiğini söyler. Ulu Önder bunu duyunca oldukça duygulanır. Tetkik devam ederken, Ulu Önderimiz binayı inşa eden mühendise, uzakları göstererek oralara ağaçlar ekecek, bataklığı kurutup yeşillendireceğim der. Gösterdiği yerler çorak ve bataklık arazilerdir. Mühendis bir şey söylemez ama olacağına da pek ihtimal vermez. Yıllar sonra o çorak arazi, ağaçlar ekilerek Atatürk Orman Çiftliği haline getirilmiş, o bataklık kurutularak Gençlik Parkı'na dönüştürülmüş olur. Hayallerinizden vazgeçmeyin demeyeceğim size. Zira onu herkes söyleyebilir. Ancak hayallerinizi gerçekleştirmek için disiplinli bir şekilde çaba sarf edin diyebilirim ki bu daha mantıklı ve akılcı olur sanırım. Zira bunu yaptığınızda, o hayalin gerçekçi bir hayal olup olmadığını da anlayabilir ve adımlarınızı ona göre atabilirsiniz. Unutmayın ki suyun kayayı delmesi, gücünden değil sürekliliğindendir. Biz Türklerin en zor başardığı işlerden biridir süreklilik ve disiplin. Fakat bunu değiştirmek de bizlere, sizlere bağlıdır. Hiç fark etmeksizin, iş ya da sosyal yaşamınızda disiplinli ve hedefe yönelik olmak, adımlarınızı akıl ve mantık süzgecinden geçirerek atmak, ulaşmak istediğiniz yere giden yollardaki ufak engelleri ve yapılması gerekenleri görerek, onları adım adım temizlemek, bizleri başarıya götürecek olan işler değil midir? Aklımızda her ne plan olursa olsun, o planı kısımlar bölerek, sonuçlandırmak bizleri daha kısa sürede daha başarılı kılmaz mı? Hem böylece sarf ettiğimiz enerjinin sonuçlarını da görmez ve daha da motive olmaz mıyız? İşte Ulu Önderimizin bizlere verdiği derslerden biri de budur bence. Tarih sayfalarında gezerken, Türk'ü karanlığa gömmek, onu gerici emelleriyle binlerce yıl geriye götürmek isteyenlere karşı, başta Türk genci olmak üzere herkesi uyanık olmaya nasıl çağırdığına da bizlere nasıl anlattığına bir bakalım. Dönem, İkinci Dünya Savaşı'nın ayak seslerinin duyulduğu bir dönemdir. Almanya Hitler yükselişteyken, İtalya'da da Mussolini rüzgarı esmektedir. Her ikisinin de zararlı olduğunu ve fakat en zararlı düşmanın gericilik olduğunu bilen Ulu Önderimiz, genç Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak ve memleketi ele geçirmek isteyen düşmanların, gericilikler kol kola gireceğini de adı gibi bilmektedir. Zira bizzat kendi içinde bulunduğu tarihsel dönem, bunu ona, birebir, açık ve net bir şekilde göstermiştir. O halde bunu, henüz bunu yaşamamış ya da anlamamış olanlara da anlatmak gerekmektedir.
Bir toplantıda şöyle der, bilmelisiniz ki Mussolini peşinde buraya gelirken, burada da önünde şeyhler, hocalar, dervişler olacaktır. Din adamlarını adeta bir silah olarak Cumhuriyete karşı kullanacaktır. Bu sözler, toplantıda bulunanlardan bazıları tarafından tepkiyle karşılanır. Ancak istediği yanıtı alamayan Ulu Önderimiz, ortamda bulunanlara şu anımsatmayı yapmayı gerekli görür. Arkadaşlar, devrimimiz henüz yenidir. Yolun daha çok başındadır. Kökleşip toplumun tamamında benimsendiğine yönelik kanaatlerin doğruluğu ancak ilerideki olaylara toplumun vereceği tepkilerle ölçülecektir. Fakat şimdi şuna emin olmalısınız ki bugün başına şapka takan, sakalını, bıyığını tıraş eden, smokin ve fraklı cemiyet hayatında yer alanların pek çoğunun kafasının içi hala sarıklı ve sakallıdır. Bakınız Ulu Önderimiz çok açık bir şekilde ifade etmiş, kafasını için hala sarıklı hala sakallıdır diye. O halde bu gibileri tespit ederek, onları toplumsal hayattan soyutlamak ve adım atamaz, eyleme yapamaz hale getirmek, Cumhuriyet'in en büyük hedeflerinden biri değil midir? Cumhuriyet, daha kurulduğu ilk andan itibaren bir karşı saldırı altındadır ve bu saldırı hiçbir zaman nihayet ermemiş ve görünen o ki ermeyecektir de. O halde Cumhuriyet sevdalıları, Cumhuriyet ideal ve felsefesine gönül vermiş herkes ve her kurum, onu korumak ve kollamak için en güçlü şekilde organize olmalı, en güçlü tepkiyi her daim vermeli ve her ana teyakkuzda bulunmalıdır. Zira Cumhuriyet, onu koruyanları koruyan, kollayanları kollayan, onu yüceltenleri yücelten bir rejimdir ve asla çaresiz, asla yalnız, asla korunmasız bırakılmamalıdır. Karanlık ve gerici odaklar, böyle bir anı bekleyen leş yiyenler olarak orada bir yerde beklemektedirler. Cumhuriyet, onlara asla fırsat vermemeli, bulduğunda da en şiddetli cezayı vermekten çekinmemelidir. Bu yayınımızı burada bitirelim. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla. Hoşça kalın.